Bugünkü videomuz Brawl Stars. Şimdi hemen girdim buraya. Arkadaşlar hiç yorumunuz yok. Ben yorumlara bakıyorum. Cidden bakıyorum ama yorumlarda hiç kimse bir şey yazmamış. Hangi karakter olduğunu siz yazın. En çok istediğiniz karakteri alacağım. Yani ona göre alacağım. O zaman da bir Emzi seçiyorum. Bakın arkadaşlar Poco'ya aşık. Neyse arkadaşlar seçtim.
Does someone here unfollow me?
Çift hesaplaşma değildir la bu, değil mi? Başlayalım. Arkadaşlar cidden iyi video olacak diye düşünüyorum. Olmasına ne ara gitti lan bu? Aha oldu. Arkadaşlar neyse bakalım. Ee, oğlum karakterler çok iyi la.
I'm so overpowered.
Yenebileceğim, yenebil, yenebileceğimizi düşünmüyorum.
About time for a detox.
Bu adam Ronaldo'cu baba. Gel lan. Hayırdır lan? Ben
And I oop. I can finally breathe again.
Oğlum yenebil yenebileceğimizi düşünmüyorum dedim arkadaşlar. Yeneceğiz galiba. Çok yenmişik ya. Şu ağzıma sıkıyor. Arkadaşlar ya. Şu ağzım da benim çok büyük.
Time to update my blog.
Neyse.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar Rico'la Rico, Rico'da kazanırız bence. Başla. Arkadaşlar bir tane video düşünüyorum. Böyle yedi yüz kupalı bir tane karakteri bin kupaya çıkartmaya çalışacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yedi yüz kupalı bir tane karakteri videoda bin kupaya çıkartmaya çalışacağım. Kısa kısa aralar vereceğim ama çok uzun istemiyorum videoları. Videoyu çok uzun istemiyorum. Uzun olmasını da çok istemiyorum. Çünkü ben belli bir, belli bir süreye kadar çekebilirim arkadaşlar. Ona göre yani belli bir süreye kadar çekilebiliyor. Ben de. Arkadaşlar ben de öyle oluyor. Ben başkalarında olmuyordur da ben de oluyor. Öyle oluyor yani. Neyse arkadaşlar şunları vurayım ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar yendim. Ben de. Aga! Lan kaçırmıyor. Arkadaşlar. Ağlayacağım he. Bak en iyi orada hangisi oynar? Ee, bence Ee,
Okay, challenge accepted.
Hangi karakteri seçtim? Arkadaşlar biliyor hangi karakteri seçtim. El Primo. Arkadaşlar El Primo'yu seçtim değil mi? Arkadaşlar Fang'i seçtim.
Assault buttery.
Uf, tekme tokat davacağım hepsini. Gel bakalım. Ah le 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 ah le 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 ah le le ah le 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 ah le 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 ah le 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 la le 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 ah le la fa Bombardier Fivio şimpanzini bananini fa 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 Cocovita.
How do I look?
Arkadaşlar şimdi ben ye yenilmemem için şu, oha, bu gelmiş mi? Bizim adamımız gelmiş. O zaman bir, iki, üç. Ha. Vay ana. Arkadaşlar ben çok noob oynuyorum. Ama iyi oynuyorum. Nasıl bir şey lan? Noob oynuyorum, iyi oynuyorum. İlginç. Şurada, şurada, şurada ben geldim. Ona tekme tokat alacağım. Alacağım.
Pop and chop.
Evet ben dalga çalıyorum.
Meet again, my friend.
Ha bunlar çok güçlüymüş ha. Eşit olalım. Abi. Arkadaşlar abone olun. İzleyip durmayın. Gizemli. Gizemli arkadaşlar abone olun, tamam mı? Gizemli çıkarttım. Arkadaşlar bir daha destansı şeyler açarken abone olun diyeceğim. O zaman bir de gizemli çıkacak herhalde. Ya dersen hadi bismillah. Arkadaşlar bana çok kötü şeyler geliyor. Bu arada söylemiştim ben. Eee, yok söylememiştim. Neyse bakın. Bak ne kadar bir şey, kötü bir şey gelecek. Bak. Bak. Bak bak. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın bu çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Bir karakter çıksaydı en azından. Bir. Ee, ne çıksaydı? Hmm. Ee, Glove çıksaydı. Bir. Arkadaşlar. Durun ben bir değiştireyim şu karakteri. <laughs> Arkadaşlar neyse. Aldım ben karakteri, hazırladım.
Here I come.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşlar düştüm. Gel. Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar Yaşar birisiyle sevişiyor.
Yeah. Arkadaşlar ya. Sevişmiyorum, merak etmeyin. Hadi devam edelim arkadaşlar.
<laughs>
Watch out, here I come.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kaç kere söyleyeceğim ya. Söyletmeyin bana, abone olun. Abone olmayı çok fena. Hiç unutmayın. Unutursanız yeriz ayvayı. Dur lan. Arkadaşlar abone olun. Ben çok iyi oynuyorum biliyorsunuz. Ondan abone olun diyor. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Hay anne be. Arkadaşlar yedik ayva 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 yedik mi ayva yedik.
Time for trouble. Check out my guns. <laughs> I'm too good.
Arkadaşlar ben çok iyi oynarım. Sabah akşam bir severim. Dondurmacıdan isterim. Verse de alalım. Şaşırtıyor zaten ben derken.
My mommy.
Adidas ödedim ondan patatım sağlam. Malka etinden kork etinden korkanın kemiğine kayın dostlarının. Arkadaşlar abone ol, like, bildirimleri de açmayı unutmayın ha. Bildirimler de benim için çok önemlidir. Oo, arkadaşlar başa gitti ya. Baş ver. Geliyor geliyor geliyor. Ula bizim Frank. Ula geliyorum geliyorum geliyorum. Pa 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 pa. Hadi ne oldu? Ne oldu? Anam. Sabah akşam bir severim. Dondurmadan isterim. Gelmese de bağladım. Hayat çekip sever zaten. Ben severim. Sağlam malta. Halı gibi.
Watch out, here I come. No way, mercy.
Ay ben yarım saattir kaçıyorum, sen bir şey yapamıyorum ya. Öleyim artık yani, sıkıştırdılar.
Arkadaşlar şimdi yüzünden. Evet arkadaşlar. Abone olun. Abone olmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Çok iyi bir şeydir ya. Çok mu kötü arkadaşlar? Doğru söyleyin.
Time for trouble.
Kızarmaya doğru söyleyin arkadaşlar. Öcü geliyor. Arkadaşlar öcü geliyor. Arkadaşlar abone olursanız yakında gerçek hayat videoları gelecek. Ve yüzümü göreceksiniz. Gerçek hayat videoları istiyor musunuz?
Hayır.
O zaman İstiyorsunuz arkadaşlar ya. Arkadaşlar istemeniz lazım yani. Yani yakında gelecek, abone olun lütfen.
Ali başlat.
Arkadaşlar yani abone olun.
Kafamın üstüne ıslandı ya kapıda. Benim üstüne ıslandı ya kapıda.
Yani arkadaşlar abone olmanız lazım.
This could get dangerous.
Abone olmanız lazım arkadaşlar.
Nereye? Adem aa sen kapıyı bize konuşuyor bize bize gene etme ne var?
Arkadaşlar abone olun, abone. Tamam tamam abone olmanız lazım zaten.
Here we go again.
Biliyorum ben de.
Ben aklına. Oo, bir aklına ne biliyor musun?
Arkadaşlar basamadım. Arkadaşlar şu an abone olun, like atın. Gerçek hayat videoları gelsin. Lan abi İmparator Y T B var.
So long, Spooky.
Ya. Kafasını ayağına koymadı baba.
Frank'i seçmiş.
Tam yandan çıktım kapıya
İmparator Y T B.
Aa, YouTuber.
İmparator Y T B mi?
Evet.
Evet, YouTuber, ben de biliyorum. Arkadaşlar İmparator Y, U, Y T B'yi biliyor musunuz?
O beni öldürür arkadaşlar.
İmparator Y T B. Öldüremezler. Nereden biliyor? Abi sen onu öldürürsün. Ben mesela öldüreceğim şimdi. Arkadaşlar öldüreceğim. Ama bak arkadaşlar, arkadaşlar birazdan kapatacağım videoyu. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Ben uzun video sevmem arkadaşlar. Abi. Ben uzun video sevmem. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın.
Am I a ghost?
Arkadaşlar güzel oynuyor mu? Arkadaşlar iyi oynadın. Rus galiba. Abi sen orada nasıl yendin lan? Arkadaşlar sıkıntı yok. Ayağım yaralı şu an. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz ya, biliyorsunuz diye deyip duruyorum be. Arkadaşlar bu Ece biliyor musunuz? Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum. Sabah akşam bir severim. Dondurmacıdan istemeyim. YouTube'u sevme. YouTube'u sever. Arkadaşlar aranızdan YouTuber olan var mı? Hemen yoruma YouTube YouTube'sanız yorumlara adını, YouTube kanalımızın ismini yazın.
Senin çorapların nerede Sümbül Esma? He? Çorapların nerede?
Ben o videolara bakacağım. Bakalım nasıl videolar çekeceksiniz. Bazen yani bana da abone olsunlar. YouTube kanalınız varsa söyleyin he. Baba Pro iki üç. Üç kere ölmüşüm, iki kere adam öldürmüşüm. Ban ta ta tan ta ta tan ta ta tan ta. Arkadaşlar yavaş yavaş sonlandıracağım ama bir tur daha atalım, sonra sonlandıracağım arkadaşlar. Hadi abi başla.
Time to take Spooky for a walk.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Benim abone olun.
Bak nereden dolaşacak?
Abone olmayanlarsa lütfen abone olsun arkadaşlar.
Bak şöyle bak.
Ben sizin için uğraşıyorum böyle video çekmek için arkadaşlar. Şu anda on dört aboneyiz. Fazlalaşabiliriz bence. Hadi bakalım. Fazlalaşırsak fazlalaşmamız lazım. Çok güzel olur fazlalaşırsak.
Yumurta sayılır ama.
Abi.
Muhammed. Bir yumurta
Abone.
O da
This could get dangerous.
Abone arkadaşlar yani. Abone kötü bir şey değil mi? Bir şey değil mi arkadaşlar? Diğer YouTuber'lar niye abone istiyor? Çünkü abone oldu, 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 oldu diyorlar ya.
This could get dangerous.
Bir milyon abone yani bir milyon para kazandın diye o plakatı veriyorlar. Her abone bir şey. Ne ya? Bir T L.
This could get dangerous.
Her bir, her bir abone bir T L. Bir S.
Ama sen bunu vereceğim de bana haber vermeyeceksin.
Arkadaşlar benimkinde geçerlidir bu arada, söylemeyi unuttuysam. Benimkinde öyle bir şeyler geçerli olmaz. Hayatta niye olsun arkadaşlar ya? Ben sizin paranızı mı soracağım bir de? Ben kimsenin parasını sormaya çalışmam. Ben cidden ben arkadaşlar bunu yendik. Şimdi benim takım arkadaşını da yeneceğiz. Arkadaşlar bu size oynuyorum. Biliyorsunuz ben zaten çok iyi oynayamam.
He is gonna get. I will haunt you.
He? Arkadaşlar bu maç çok iyi. Bir kilim var. Ben çok iyi dedim ben de bir de. Ama benden fazla yüklü, yüklü adamı lan niye çıkışa basıyorum?
Maybe I'll get to meet Spike. Is that Spike?
Arkadaşlar arkadaşlar zaman videoyu yavaş yavaş sondan durmak istiyor. Ah, abi abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Başlat dedim sana.
Bu on dokuzdan on dokuz doldu, yirmiye geldi, yirmi bile geldi sonra bir daha.
Tamam olabilir.
Hızlıca sonra yirmi ikiye ne kadar kalıyor kalıyor yirmi ikiye.
Ücretsizle sen niye toplamıyorsun?
Arkadaşlar o zaman hızlıca ben toplayayım. Şunları toplamam lazım. Arkadaşlar video zaman geçiyor, zaman geçiyor.
Bunu da topla. Çık şuradan.
Arkadaşlar şu an bu ücretsizi de o zaman arkadaşlar sonlandırıyorum.
Bir tane daha ücretsiz var.
Tamam tamam bir şey olmaz. Arkadaşlar o zaman görüşürüz.